Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamza. Size nasıl zırh askısının dans edileceğini göstereceğim.
Evet arkadaşlar.
Hemen gerekli malzemeleri alıyoruz. Redstone. Bunu alıyoruz. Bunu bunu alıyoruz. Ondan sonra zırh zırh askısı alıyoruz. Ondan sonra isterseniz elmas kılıç alın. Emre bu arada konuşmadan çıkacak. Ben hemen yapıp yapayım. Arkadaşlar iki blok koyuyoruz. Göstereyim dedim. Şunu şöyle koyuyoruz. Bunu da arkaya bakarak yapıyoruz. Bu, bunların
Ben geldim.
arkasına bunları koyuyoruz. Ondan sonra bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Böyle diye hatırlıyorum. Yok, yanlış yaptım. Bu böyle. Bu da böyle olacak. Görüyorsunuz dans ediyor. Ama olmadı bu. Bu böyle mi olacak? Hı, dur olmadı. Hı, oldu. Görüyorsunuz. Dans ediyor. İsterseniz kafa da koyalım. Şöyle kafa yazalım.
Abi sen oraya Steve kafası koymuştun değil mi kulak?
Evet. Zombiyi de yapmıştım.
Evet.
Kukla gösterisi dört. Görüyorsunuz dans ediyorlar. Ben şöyle yapmıştım.
Kukla kukla. O çok kukla.
Birinin elinde de birinin elinde kazma var.
Onu biz at kafa. Onu biz at kafasından gördük.
Yo. At kafası kim? Oğuz Aslan.
Oğul aslandan görmüş.
Tün tün tü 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 tü.
Hani at kafası var ya.
Ya sus sus. Başka YouTuber'lardan bahsetme. Bizim dışımızda.
Yıldız yubu, yubutunu.
Cıbız cıbız. Evet kardeşim arkada bir şey yapmış.
Sen bu arada uçabiliyorsun. Ana sen fakirlerden misin?
Yo.
Abi mi? Pro Zombie Minecraft'ta.
Bir şey göstereceğim de böyle olmayacak bu. Bunu şöyle göstereyim, bunu da yapmayı. Heh. Buraya bir şey göstereceğim. <laughs> Bakın göstereceğim. Poz verdirteceğim. Ee, bu baga girdi. Hı. Görüyorsunuz. Bunun eline balta ko- koymak daha mantıklıydı. O yüzden balta koyayım.
Anne eskiden iyiydi, şimdi uçmuş fiyat diyorum ya anne.
Ya, bu blok kaybolmadı. Burası bug'lı. Yine yap yapmayı göstereyim. İki tane blok alıyorsunuz. Bunu böyle.
Al bilmem mate çayım. Hepsi al bir hepsi
Bunları da böyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu da şöyle. Koydu, koyduklarım dans ediyor. Bunları şöyle de yapabiliriz. Birine kalkan koyalım. Birine de kazma. Görüyorsunuz. Sanki madene gitmişler.